Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yani.
Ee, sizi böyle ara ara maalesef hani sadece belki deprem gibi doğal afetler gibi felaketlerle ağırlıyoruz ama gündem de o kadar yoğun oluyor ki bu hani ana gündemleri daha çok konuşmamız gerekiyor.
Tabii.
Daha fazla masaya yatırmamız gerekiyor. Ancak maalesef işte böyle sıcak gündemlerin içinde ana gündemler kayboluyor. Ee, hocam şimdi yirmi üç yıl önce bilmiyorum siz İstanbul'da mıydınız? Ben İstanbul'da yaşayan bir vatandaş olarak depremi hani her saniyesi hissetmiş bir kişiyim. Ee, Allah hani Gölcük'te ve Yalova'da o depremi hisseden vatandaşlarımızın halini düşünemiyorum. Ee, Allah rahmet eylesin hayatını kaybedenlere, yakınlarına tekrar başsağlığı diliyoruz. Ee, çok büyük bir yıkıcı gücün, kuvvetin üstünde oturuyoruz, üstünde evet. yaşıyoruz. Evet. Özellikle tabii İstanbul her seferinde gündeme gelmesinin birkaç temel nedeni var. Bir tanesi İstanbul'da bu Gölcük depreminden Avcılar ilçesi üzerinden bir nasibini aldı. İkincisi İstanbul'da beklenen büyük deprem var. Çeşitli e, tahminler yapılıyor ama en nihayetinde e, hiç kimse şunu söylemiyor, bu deprem olmayacak demiyor. Belki tahmin süreleriyle ilgili farklı görüşler var ama olacağı kesin olarak kabul ediliyor. E, belki şiddeti büyüklüğü konusunda farklı tahminler yapılıyor. E, ancak demosunu biz bunun e, iki bin bir yılında mı iki bin yılında yanlış hatırlamıyorsam beş nokta altı şiddetinde bir depremle beraber İstanbullular olarak yaşadık.
Evet.
Ve o demo bile esasında ne kadar hazırlıksız olduğumuzu bize her yönüyle gösterdi. Ee, İstanbul depremini de konuşalım ama isterseniz o gün ne oldu? Yani bir bin dokuz yüz doksan dokuza gidelim. Bir iki dakika sizden bilgi alalım.
Tamam.
Sonra da herkesin kafasındaki o soruyu ben size tekrar yönelteyim. Büyük İstanbul depremine ne kadar hazırız? Ne yapılıyor? Ne yapılmalı?
Tamam. Şimdi e, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde tabii Türkiye e, büyük bir e, şokla uyandı. Ben Manisa'daydım bu arada. Manisa'dan bile hissedilen, yani Türkiye'nin çoğu e, uzak şehirlerinden bile hissedilen bir depremle uyandı.
Evet.
Tabii Gölcük depremi, e, orada bulunanlar e, a, gerçekten çok zor bir durum. E, yani bunlardan sonra İstanbul'da tabii yüz kilometre ilerideki bir İstanbul bile çok hasar gördü. Yani böyle bir depremi yaşadık biz ve devletimiz o zaman e, zor yetişti. Yani Ve orada bölgeye zorlandı.
Bölgeye ulaşmakta bile zorlandık.
Yani böyle bir e, sahne vardı. Yani bir e, kaos vardı orada ve evet, tabii yet,
Ki o saatlerin ne kadar kıymetli olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi hocam? Yani o birkaç saat, bir ilk gün, her dakika çok önemli.
evet, yetmiş iki saat bizim için depremden sonra önemlidir. O arada tabii enkaz altındaki çalışmalar sürmekte. yetmiş iki saat e, altın saatler diye nitelendiriyoruz. Böyle bir e, şeyden sonra Türkiye artık e, kendisinin e, bir deprem ülkesi olduğunu yavaş yavaş hissetti. Yani son zamanlarda ve e, bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra e, önlemler almaya başladı.
Evet.
Tabii e, yönetmelikleri değiştirmeye başladı, işte yapı denetimler kurmaya başladı, e, yapılarda iyileştirmeler yapmaya başladı. Ama tabii bir yirmi üç yıl geçti. Bunlar acaba şimdi ne durumda dediğimizde yetersiz. Yani yetersiz olduğunu sahada görüyoruz.
Evet.
Bakıyoruz İstanbul'un yapı stoğuna hala hazır değil. Hala e, büyük bir kaosla karşı karşıyayız. Çünkü e, o zaman Gölcük ve civarındaki nüfus yoğunluğu ile İstanbul'daki nüfus yoğunluğu gerçekten kat be kat daha fazla.
Evet.
Ve biz oradaki kayıpların, oradaki kaosun biz on katını daha fazla yaşayacağız. Gönül isterdi ki işte yirmi üç yıl sonra biz hazırlandık, işte e, hazırız biz depreme demek isterdi ama diyemiyoruz. Çünkü kentsel dönüşüm başlıyor, e, doğru ilerlemiyor, tekrar kararlar alınıyor. Kentsel dönüşümle ilgili yeni kararlar çıkıyor. Yani tam uygulanamıyor. E, bakıyoruz, e, hani deprem öncesi hazırlıklar için biz e, e, bunu deprem öncesi hazırlıklar yapın diyoruz. Olmuyor. Yani deprem anı ve deprem sonrası kriz yönetimidir. O daha zordur ve daha maliyetlidir.
Evet.
Deprem öncesi risk yönetimidir. Deprem öncesi hazırlıklar yapın. Onda bir maliyetle daha güzel olur ve insanlarımızın canı yanmaz. Bu şekilde e, toplanılan paralar olsun ya da işte e, deprem olarak tabii bu bunların bunlara yatırım yapılması isteniyor. Tabii burada hep devletimizi de e, bir paydaşlar e, zinciri var. Hep devletimiz değil, yani halkımız da bu, bunun içinde, mali yönetimler de içinde de, e, belediyeler de içinde, bütün paydaşlar olarak komple bunları düşünmeli. Yani baktığımızda
Hocam tabii orada şöyle bir, çok özür dilerim hani sözünüzü kesiyorum. İzmir depreminde e, karşılaştığımız bir yetki kargaşasıyla da e, bir e, fotoğrafını da gördük.
evet,
E, işte doksan dokuzda yetkiler biraz daha netti. E, son dönemlerde bu özellikle yerel yönetimlerden bazı yetkiler Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na verildi. E, İzmir depreminde işte yerel yöneticiler çıktılar, dediler ki bu sahalarda yetki bizde değil.
Evet.
Şimdi buralarda da biraz kafalar karışık. Yani bürokratik düzenlemeler belki belirli, yani yola çıkarken iyi niyetlerle mutlaka yapılıyor ama sonra uygulamalarda maalesef bazen ters tepebiliyor ama hayat sadece bürokratik yönet, düzenlemelerden ibaret değil.
Tabii. İyi.
Mesela somut gidecek olacak olursak işin başında hemen bir kentsel dönüşüm projesi açıklandı ve o proje ilk açıklandığında çok iyi biliyorum. Ee, böyle ilçe bazlı, e, adalar bazlı, mesela Zeytinburnu işte beş altı adaya belki bölünüp evet yükseltecek.
Adalar bazlı, ada bazlı. Tabii. Bölünüp yaşam kalitesini yükseltme falan filan.
İşte yaşam alanları, okullar, camiler, parklar, otoparklar, belki kat irtifakları arttırılacaktı. beş katlı binalar on kata çıkacaktı ama yanına yeşil alan yapılacaktı.
Evet.
Binalar güçlendirilecekti. Bu olmadı. Bu mahalle müteahhitlerine terk edildi ve mahalle müteahhitiyle e, kat mülk, mülk sahipleri, evet tabii.
O da evi yıktı yaptı. Yeniden evsel dönüşüm oldu.
Yani evini yeniledi insanlar. Bir de işin ilk başlarında hatırlarsanız bir ranta da dönüştü.
Evet, evini yıktı.
E, işte kolon güçlendirme diye bir çalışma vardı.
Hı.
Aylarca süren o kolonların etrafına işte güçlendirme mantolamaları yapıldı.
Mantolama.
E, o da çok tartışıldı. O güçlendirmeler e, faydalı çalışmalar mıydı?
Tabii yani biz kısa vadede hemen güçlendirme, yani şu anda da tek tavsiyemiz eğer güçlendirme yapılarak binalarını sağlamlayabiliyorlarsa güçlendirme yapsınlar. Faydalı bir uygulamadır ve bizim sahada en hızlı ve süresi en az olan bir uygulamadır.
Evet.
Yani bunu yapmak gerekiyor çünkü kısa vadede güçlendirme diyoruz biz.
Evet.
Orta vadede kentsel dönüşüm, uzun vadede kırsal dönüşüm, hatta kentsel dönüşüm de yetmeyecek.
Nüfusu da kırsala mı?
Çünkü bakın yani e, şimdi kısa vadede bunları konuşalım isterseniz.
O, o kırsaldan kastınız ne? Tabii.
Kısa vadede e, güçlendirme çok etken, etkilidir. Çünkü süreyi kısaltıyoruz. Hani yarın da birkaç ay eğer binalar e, güçlendirmeyle kurtarılacaksa o yeni bir bina mukavemetine ulaşıyor.
Anladım. Birkaç ay gibi sıra içe. Evet.
Biz çünkü aynı programları kullanıyoruz, aynı yönetmelikleri kullanarak o e, binayı güçlendiriyoruz.
Evet.
Bu e, çok önemli bir şey. Şu an ben en fazla bunun üzerinde duruyoruz. Üniversite olarak da bu bize müracaat etseler biz hemen binalarını güçlendirmeye sürüklüyoruz. Çünkü imar barışından çok faydalanan bina var İstanbul'da. Bu imar barışından faydalandıkları için e, hani yıkamıyorlar da, elde ettikleri hakları da geri e, Tabii vermek istemiyor haklı olarak.
Evet.
E, fakat tabii bazı belediyeler buna da çare buldu. İşte binanı tamam kabul ediyoruz, yık yenisini yap diyor. Hani hızlandırmak için. O da çok güzel bir etken, e, güzel bir şey. Fakat e, yani güçlendirmeyi hafife almamak lazım. Bazı e, merciler tarafından güçlendirmeyi anlatamıyoruz. Güçlendirme güzel bir uygulamadır ve birden e, kısa vadede zaman çok önemli.
Anladım. Evet. Zaman da burada çok önemli.
Daha çok binayı depreme dayanıklı hale getirmiş olacağız.
Anladım. Anladım hocam.
Orta vadede ise kentsel dönüşüm. Tabii bakın kentsel dönüşümü yirmi senedir uyguluyoruz. Hala doğruyu bulmaya çalışıyoruz. Niçin? Çünkü bir yandan da biz onun yıpratıyoruz, eskitiyoruz.
Evet.
Yani o yüzden orta vadede işte bir şeyler geliştirirken bir şeyler yıpranıyor, onu tekrar düzeltiyorsun falan. Orta vadede ama kentsel dönüşüm uzun vadede yetmeyecek. Çünkü seksen milyon, seksen beş milyon Türkiye nüfusunun yirmi milyonu İstanbul'da ya da Marmara'da yirmi beş milyonu, beş tane şehrimizin, metropol şehrimizi saysak gene dörtte biri orada toplanmış.
Tabii.
Nasıl kentsel dönüşüm yetecek? Bu yüzden biz diyoruz ki uzun vadede kırsal dönüşüm şart.
Köyden kente tersine göç.
Tersine göç, köylerimizi e, teşvik edip oradaki işte cazip hale getirip e, halkımızı işte İstanbul'da bakın ekonomikte bir e, şey yaşıyoruz, hani bir yükselme yaşıyoruz ve asgari ücretli geçinemiyor.
Evet. Konut fiyatlarında evet.
Yani konut fiyatları olsun, kiralar olsun e, yetişemiyor. Artık asgari ücretli burada çalışmaktansa köyde paşa paşa çalışabilir. Mesela bu hale getirmeye yönelik.
Anladım. Ama işte köyde de şu anda işte mutlaka sizin de bağlantılarınız vardır.
Tabii.
Konut şimdi orada da büyük şehirlerden etkileniyor e, ev sahipleri. E, İşte İstanbul'da evet belki iki milyon lira olan daire işte Manisa'da, Afyon'da belki bir milyon oluyor ama bir milyon da çok para. Bir öğretmen için, bir işçi için, bir emekçi için, e, bir çalışan insan için.
Tabii.
Şimdi hocam burada e, şimdi birincisi tabii ekonomi dönüyor dolaşıyor, esasında her meselenin e, bir numarasına oturuyor.
Evet, evet.
E, son dönemlerde tabii e, dolardaki artış inşaat maliyetlerini çok yükseltti. İnsanlar artık e, kentsel dönüşüm maliyetlerini ödeyemiyorlar.
Evet.
E, müteahhitler zaman zaman projeleri bırakıp gidiyorlar. Baş, sözleşme başında işte demirin tonu işte bir lirayken olmuş iki lira, üç lira, beş lira, on lira.
Evet.
Bu maliyetlerden dolayı cayma bedelini ödüyor ve ben yokum diyor. E, ya da dönüşüm maliyeti o kadar yüksek fiyatlara çıkıyor ki şöyle bir tehlikeyle de bu sefer insanlar e, iç içe kalmak zorunda, yaşamak zorunda oluyor. E, evinin sağlamlığını test etmiyor.
Evet.
Yani diyor ki test edersem yıkmak zorunda kalırım. En iyisi görmeyeyim.
İşte o da tabii ki buna çare değil, deprem görüyor. Yani görecek de.
Evet. Deprem orayı ıskalamayacak, geçecek.
Ya şu an deprem ilerliyor. Yani biz görmemezlikten gelsek de hiç çare ilerliyor.
O tik tak tik tak tik tak o saat işliyor.
O, o saat işliyor, geriye sayım işliyor.
Anladım. Peki hocam e, siz bilimsel görüşünüz nedir? Bir büyük İstanbul depremi konusunda e, şiddet, büyüklük, işte onlar da ayrı kavramlar e, ve tarih verebiliyor musunuz?
Tabii.
Öngörünüz var mı? Nedir sizin bilimsel düşünceniz?
Tabii yani e, bu bütün bilim adamlarının da birleştiği bir olasılık şeyi vardır. Şu an olasılık yüzde altmış beş, yüzde yetmiş civarında bugün olma ihtimali var. Bu on sene sonra yüzde seksen beş, yüzde doksanlara çıkacaktır. Yani deprem olma olasılığı ve ondan sonra olacaktır. Yani bunun bir kaçış tarafı yok.
Yani siz otuz yıl içerisinde yüzde yüze
Tabii yüzde yüze tamamlanacak. Tabii hani biz buna yüzde yüz diyemeyiz artık.
tamamlanacaktır diyorsunuz.
Yüzde doksan dokuz bir belki de ileride bir pay mutlaka bırakmak zorundayız.
Yok, evet. Tabii tabii tabii. Bir pay mutlaka bilimsel pay bırakılacaktır. Anladım. Peki e, bu büyüklük şiddet
Büyüklük, büyüklük yedinin üzerinde olacak. yedi nokta iki ile yedi buçuk arasında tahmin ediyoruz.
şiddet olarak yani yıkıcı etkisi,
Şiddet olarak yıkıcı etkisi, eğer bu yapı stokları elimizde olursa çok yüksek şiddeti olacak. Yani bir, çünkü binaya giren e,
evet. Yani bu mevcut yapı stoğu ile beraber depreme girersek yedi nokta iki büyüklüğündeki depremin şiddeti
tabii tabii yani e, yapılarda sekiz sekiz buçuk hissedilir.
o çok yıkıcı bir tabii.
Yani bu büyüklükte tabii yani çürük, dayanıksız, depreme dayanıksız yapılarda e, tamamı yıkılacak.
Evet.
Yani bunların bizim hemen yeni yönetmeliğe göre tekrar e, değerlendirmek gerekiyor.
Peki anladım. Ee, tabii kötü senaryoyu görmek istemiyoruz ama bu kötü senaryodan, senaryodan da bir iki dakika bahsedelim. Böyle bir durumda e, İstanbul'u yalnız mı kalacak?
Yalnız kalmayacak, e, bütün Türkiye ağlayacak. Yani hepimiz, tüm Türkiye'yi etkileyecek.
Tüm Türkiye etkilenecek.
Çünkü dörtte bir nüfusu etkileyecek bir depremden bahsediyoruz. Ve e, öbür tarafta da yakınları hepsi olan bütün Türkiye belki buraya akıp işte bu hepimiz ağlayacağız yani.
Anladım. Peki hocam, hani son bir iki dakikamız, buradan da başka bir televizyon kanalına gideceksiniz biliyorum. Ee, bugün için evet, hani maliyetler belli, kentsel dönüşüm belli, ee, en nihayetinde devletin vazifesini yapıp yapmaması, yerel yönetimler, ama ben hani Kerim Aktacir olarak, vatandaş olarak kendi adıma ne tedbir alabilirim?
Evet.
En azından en basit haliyle.
Binanızı sağlamlaştırmanız, önce bir mühendislik hizmeti alarak Bu kontrol ettirmeniz gerekiyor ve binanızı sağlamlaştırmanız. Sağlam binadan hiç kaçmaya gerek yok.
Anladım.
Sadece artık depremden sonra orası yaşanır halde olmayacak, altyapı çökecek, her şey çökecek. Mecburen binanızı terk edeceksiniz ama canınız sağlam olarak terk edeceksiniz.
Anladım.
Yani canınızı kurtararak. Ya mutlaka bina tek depreme karşı tek önlemimiz yapı güvenliğidir. Yapımızı güvenli hale getirmemiz lazım.
Peki bu hani güven, bir binada yaşıyorsunuz, bir sitede yaşıyorsunuz, bireysel olarak alabileceğiniz bir karar değil.
Yani
Bireysel bazda
bireysel bazda bir dilekçe veriyorsunuz. Binayı çürük çıkarıyorsunuz ve al alabiliyorsunuz. Yani bütün herkesi toplamaya gerek yok.
anladım.
Öyle çok şey var.
Böyle çünkü çok e, hı,
Öyle hızlandırıldı. Yani bir kişi dilekçe verse binayı yıktırır.
anladım.
Yani onun itiraz süreleri vardır. O da altmış doksan gün falan, hani detaya inmeyeyim.
Kısaltıldı diyorsun. Anladım.
Yani bu şekilde bir çare almakta fayda var. Çünkü onların da canınızı, canını kurtaracaksınız.
Ama işte
Ya da binayı terk edeceksiniz. Yani başka çaresi yok bu işin.
hani endişeliyseniz, şüpheliyseniz, kuşkularınız varsa
Evet, şüpheliyse tabii. Ya zaten bir mühendisi götürdüğün zaman inşaat mühendisini e, o hemen diyecek ya işte
fotoğrafı gör. Hocam siz bir binaya baktığınızda üç aşağı beş yukarı fotoğrafı görebiliyor musunuz?
evet görürüz. Üç e, türlü çalışmamız var. Bir görsel muayene, bir tahribatsız muayene, bir tahribatlı muayene. Biz ilk gittiğimizde binaya bakıyoruz. Belirli yerleri vardır. Mesela bodruma iniyoruz. Nem aldı mı, işte korozyona uğradı mı, hani taşıyıcı sistemlerde patlama, çatlama var mı, bu korozyondan dolayı mı falan derken bir görsel olarak binanın durumuna bak- bakıyoruz, yaşına bakıyoruz.
Anladım.
O yaştaki binaların denetimli, denetimsiz yapıldığı, özel affından ya, yaran, yararlanıp yararlanmadığına kadar çıkarttırıyoruz ve fotoğrafını çekebiliyoruz.
Son soru. Benim binam depremde hani hiç sallanmadı, çok sağlam, çok işte e, dimdik ayakta kaldı. İşte kolonlarda da bir sorun yok, kirişlerde de bir sorun göremiyoruz. Bu bina sağlamdır diyebilir miyiz? Deprem görmüş.
Hayır efendim, öyle, o şekilde genelde e, işte iki tane demir koyduğu zaman eskiden sağlam zannediyorlardı bina, öyle değil. Biz iki tane değil, şimdi yirmi tane demir koyuyoruz. Yani o zaman için demir koymak çok büyük bir marifetti.
Anladım.
Ve o kadar büyük bir deprem yaşamadı İstanbul. Şimdi yüz kilometre ilerideki bir depremden Bağcılar yıkıldı. E, on kilometre ilerideki Bağcılar'ı düşünebiliyor musunuz? on kat etkilenecek.
Anladım.
Yani biz büyük deprem görmedik şu an.
Ağzınıza sağlık. Ee, yani gönül ister daha çok sohbet edelim ama e, evet, icraat istiyoruz.
Gönül, gönül artık icraat istiyor. Yani icraatla e, konuşalım, icraatlarımızı konuşalım.
Tamam.
E, artık bunları söyleye söyleye aynen öyle.
Onları kritize edelim, onları masaya yatıralım. Hocam bir habere girelim, sonra size veda edelim.